Modern kentler modern bir çevreyle kurulur. Bahçelievler Belediyesi, çevre konusundaki seferberliğini sadece yeşil alanlarla sınırlı tutmuyor. Gündelik hayatın konforlu bir zeminde gerçekleşmesi için sürdürülen taş kaplama çalışmaları ilçenin yüzde doksanında tamamlanırken, kaldırım işgallerine karşı yürütülen mücadele devam etmekte olup birbirimizin hakkının korunması gerektiği vurgulanmıştır. Geçmişte yağmurlu havalarda Bahçelievler için adeta kabus olan Tavukçu Deresi'nde yapılan ıslah çalışmaları iki yüz elli milyon dolarlık bir yatırımla gerçekleştirildi. Bahçelievler'in çeşitli bölgelerinde bulunan altı adet yeraltı katlı otoparkı, aynı zamanda doğal afetlerde sığınma yeri, pazar yeri ve üstü çocuk parkı olarak kullanılabilecek bir mimariyle inşa edildi. Trafik sorunlarını da ihmal etmeyip Atatürk Caddesi ile Mimar Sinan Caddesi'nde Bağcılar geçiş noktasında gerçekleştirilen Köprülü Kavşak projesi tamamlandı. İstanbul'daki trafik sorunu konusunda Büyükşehir Belediyesi ile de ortak hareket edilerek geliştirilen Ünverdi, Çobançeşme, Kuyumcu Kent ve Koca Sinan Köprülü Kavşak projeleri hayata geçirildi. İstanbul'da ilk kez gerçekleştirilen bir uygulamayla ilçe genelindeki konut ve iş yerlerinin evsel atıkları yedi gün yirmi dört saat toplanarak ilçedeki çöp aktarma istasyonuna ulaştırılıyor. Bahçelievler Belediyesi sadece evsel atıkları dönüştürmekle kalmıyor. Kullanılmış pil ve akümülatörler, atık motor ve sanayi yağları, tıbbi ve bitkisel atık yağlar, ömrünü tamamlamış otolastiklerin toplanmasını sağlayarak bertaraf ediyor.